Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün ikinci günümüz. Tedavilerimiz devam ediyor. Serumlarım takıldı. Şekerimiz sabah ölçüldü. Aç karnına. Biraz şekerim yüksek çıktı. iki yüz kırk çıktı açlık. Kan aldılar işte. Kan gitti. Antibiyotikler katıyorlar herhalde. Ee, iğne yaptı az önce hemşiremiz. Dedim ki ne iğnesi yapıyorsun? Mide koruyucu. Antibiyotik falan olduğu için içinde serumların dedi. Güzel. Her şey çok güzel. Hizmetimiz çok güzel. Bakımımız iyi yani. İnşallah buradan da tüm hastalarımıza selam olsun. Acil şifalar diliyorum. Her şey bizim için arkadaşlar. Her şey bizim için. Elimden geldiği kadar sizlere video göndermeye çalışacağım. İnsan psikolojik de ne oluyorsa e, <laughs> biraz böyle şey oluyor, kötü oluyor yani. E, ben böyle çok hani oturmaya, yatmaya alışkın bir insan değilim. Tabii ki koridorlara falan gidiyorum. Hasta ziyaretlerine falan gittim bu sabah kahvaltıdan sonra. Geçmiş olsun dileklerimde bulundum böyle arkadaşlara. Yanımda yine akrabamız var. Arada bir muhabbet ediyoruz. Allah'ım ona da şifa versin. O hiç kalkamıyor bacaklarından. Ödem oluşmuş. Kireçlemesi var. Belinden ameliyatlı. İşte hayatın ne getireceğini kimse bilemiyor. Hepimiz bir hasta adayız. Taşıyıcı adayız. Yani kolay değil. Çocuklar arıyorlar, gelelim gelelim. Anne gelelim. Ee, şimdi gelseler ben ameliyat olacağım. O zaman da gelecek çocuklarım tabii ki. Ama ben dedim şimdi gerek yok. Ben kendi ihtiyaçlarımı gider diyorum zaten. Ee, Şükrü Usta geliyor yanımda. Yani şimdi eve gitti biraz. Bayağı oldu, bir iki saat oldu. Hayvanların falan bakımları. İyiyim yani ben arkadaşlar. Eksiğim olsa Şükrü Usta getiriyor. Yani canım bir şey istese, yemek istese. Ben de <laughs> benim de bu huyum var. Bu da bir Allah vergisi diyelim. Ben hasta da olsam, grip olayım, hasta olayım, hiç iştahım kesilmez. Aksine böyle insan da otururken sıkılıyor herhalde. Canım yemekler ister.
Biraz önce dedim böyle yatıracaklarını bilsem evde el işim vardı, alırdım elime dedim. E, otururken hep de yatamıyorsun yani. Şimdi serumum takıldı diye uzandım biraz. Hem dedim dinleneyim. Aynı özel hastane gibi devlet hastanesi de her şeyimiz var. Isıcak sularımız var. Yani temizlik var. Sabah akşam paspas atılıyor, sabah atılıyor, her şey siliniyor. Güzel yani. Allah'ım buralara da düşürmesin. Burasız da yapmasın. Hepinize çok çok selam olsun. Hepinize çok duacıyım arkadaşlar. Yani benim her gün tabii ki bir merhabalaştığım, selamlaştığım arkadaşlarım var. Videolar dışında. Tabii videolarda hep selamlaşıyoruz gün içinde. Arayanım, arayanım, sevenlerim. İnşallah sizler de sizden gibi, sizler gibi arayanlar, soranlar olur. Allah hepinizden razı olsun. Böyle işte günümüz geçiyor. <laughs> Ne yapalım? Biraz durdur istersen. <laughs> Kameraman Şükrü Usta değil bu arada arkadaşlar. Ya, yavaş yavaş kızım, öyle hızlı gidip gelme. Ee, kameraman e, burada yani hastanın bakıcısı bir gencimiz böyle. O da bazı bize de yardımcı oluyor burada. Bana da yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
He, Melek Hanım ben gittim.
Sen gittin geldin.
Geldim.
Evet.
Ben olmayan neler oldu bilmiyorum ki.
Sen olmayalı neler oldu Şükrü Usta? Sen sabah gittikten sonra kahvaltıdan önce kan almaya geldiler. Kanımı aldılar.
Yine mi kanını aldılar?
Evet. Evet, bakıyorlar yani.
Ha bakıyorlar.
Enflasyona bakıyorlar ya. Şekerimi ölçtüler. Şekerim iki yüz kırk çıktı aç karnına. Ondan sonra kahvaltı geldi. Kahvaltımızı yaptık. Ben biraz uzandım, dinlendim. Ondan sonra serumlar geldi. Serumlar takıldı. İki tane bitti. Aradan tabii ki zaman geçti. Öğle yemeği geldi. Onu yedi. Yani senin getirdiğin dolmadan vardı. Ondan yedim.
Ellerine sağlık olsun.
Ee, afiyet olsun. Arkadaşlar demek ki ben güzel yemek yapıyormuşum ha.
Evet, gerçekten de çok güzel olmuştu. Hele hele. Ya, yengem de çok beğendi. O uyuyor, uyuyor, uyuyor.
Ha. O da uyuyor, ne yapsın ya.
O da ilacını alıyor. Ona o ilacını sekiz saatte bitecekmiş.
O.
Hmm. Ondan sonra böyle işte arkadaşlar. Ya çok zor ya. Allah kimseyi düşürmesin. Yani Allah'ım kimseye de dert verip derman aratmasın. Burası da yapmasın tabii ki.
Şöyle arkadaşlar.
Zor. Evet, hemen arka tarafım bahçe, camdan ağrı bazı bakayım dışarı doğru.
Meleğin bahçesi de var burada.
Benimkiler ne yapıyorlar? Sen bana sorguya, sorguya beni çektin.
Evet, seninkiler ne yapıyor biliyor musun? Sabahına Sabri saati şeyi.
İnan sağda.
Yine saati Sabri gitti.
Sabri aradım ben, ne yapayım dedim. Melek yenge diye, Şükrü abim gelen kadar diye ben de ahuru kürdüm diye. İnan Covid'e yarım ettim de geldi diye. Maşallah diye, inan diye, sütü diye iyi diye. Covid'i doldurdum bu zamanla diye.
Doldurmuş ha.
Doldurmuş mu? <laughs>
Doldurmuş doldurmuş.
Öyle işte arkadaşlar, doktorum geldi biraz önce. Öğlen yemeğini almadan önce geldi doktorum da. E, enflasyonum hiç düşmemiş.
Doktorumuz da iyi arkadaşlar.
Allah razı olsun. Buranın yıllardır burada doktorumuz yani. yirmi yıldan fazladır yani bu hastanede.
otuz, otuz var otuz.
Vardır aşağı yukarı. Düşmemiş dedi. Ben de biraz yine üzüldüm. Elimde, elimde değil yani.
Üzülme, düşecek düşecek.
Üzüldüm işte arkadaşlar. Ee, bakalım dedi, yarından oluyor dedi. Ondan sonra
Üzülme ya şimdi.
bakacağız dedi işte. İstiyorum hani iyi olayım istiyorum işte. Tabii ki ağaç kestiği gün kurumuyor. <laughs> Böyle. Daha çok hastalar, ağır hastalarımız var arkadaşlar. Allah'ım şifa versin. Yani kolay değil. Çocuklar arıyorlar. Onlarla konuştum. Arayan dostlarla konuştum. Sevenlerimle. Telefonum hiç susmadı. Gece saat on ikiye kadar. Bugün yine sabah başladı. İnanın ki birkaç taneye de döneceğim geri. Bakamadım onlara da. Böyle işte. Hayat devam ediyor.
Melek Hanım, ben de Mavera binen geldim.
He.
Hayvanlarımı saman aldım.
Aldın mı? Az kalmıştı samanları sattı.
Şimdi yemem de alacağım bunlara.
Yemleri vardı Şükrü.
Bitti bitti. Onlar benden fazla yiyor.
Çok da yem verme hayvanlara. Çok çok da verme.
Ne yapayım vermeden de.
Havalar diyeyim çok güzel diyeyim. Evde olsaydım diyeyim, ineklerimi dışarı atardım diyeyim.
Bırak şimdi yine Emine, sen kendine bak boş.
Onlar aklımda, aklıma geliyor.
Ne bileyim tavukları soruyorum Şükrü diye.
Tavuklar şey diye.
Müjgan ne yapıyor diye.
Müjden bağırıyor yine.
<laughs> Bağırıyor mu? Oğlum ne yapıyor diye. Öyle onları soruyorum işte arkadaşlar. Daha ne yapıyor?
Oğlun şey pencereyi açtım buradan aşağı aşağı bakıyor.
O Şükrü bak onun ayağı takılır ipe sakın bak. Ee, iki ayağını da koyuyor o cama doğru içeri tırmanıyor.
Vallahi ne yapayım.
Kısa bağlanacak. Uzun ip onu.
Daha yukarı çıkıyor. Yukarı bakayım baba diye ne olsun diye.
Sabri diyor ki bana ona daha süt vermemeli hinge diyor. Ben bir ay daha yesin dedim. Savup önüne koyuyoruz arkadaşlar. Kepekle karıştırıyoruz. Annesinin memelerini hep yara yaptı. Zor.
Ama su, bu, bu sabahına sütü pek şey etmedi.
İstemedi mi? Kovası.
Ya, ye, yeme alıştı ya.
He.
Yeme alıştı biraz. İyi, iyi oldu.
Ayırırız olmazsa.
Ayırız yalnız.
Büyüdü zaten. Kendi de büyüdü maşallah.
Büyüdü büyüdü.
Gelişimi de güzel.
Sabriye zabana poz veriyor.
Öyle mi?
Ben buradayım diye.
Sabri demiyor mu? Sen alacağım oğlum bunları diye.
Yok demiyor.
Demiyor mu? Umudu yok da acaba. Biraz büyümeyince satmazlar der sahte. Böyle işte. Hani uyuyor.
Ne? Bir de bir dalı İbrahim öyle, dün de öyleydim böyle.
Diyeyim ki Abazav'ın odundan geldin şansan git diyeyim. Çok uyuyor.
He, çok da gitti ananın.
E?
Kaynana anana çok gitti, ona gitti dengem.
He.
Karamzalı karamzalı kayalardan karamzalara. Biri gel köşelerde yemek istiyor.
<laughs> Ya eski günler hey gidiyor arkadaşlar. Benim anam, kayınvalidem bu Abazlavı dediğimiz yere oduna giderlerdi. Kendi dav değil yani. Ah, beri gelince dedi başka evlerden yemek ister yerdik diye acıkırdık diyor. Çok yük taşıdı. Çok elin içinde çalıştı. Kimin evinin, evinin yanında gübre var baharın, böyle ilkbaharın o gübreler bunun sırtından geçerdi. Hayvan kemresi yani gübre dediğimde. O zamanlar araç e, geçmiyordu ev yanından da, yol yoktu araba yolları. Kime un çuvalı bitti, onun sırtından geçerdi. Kimin değirmene gidecek, mısır onun sırtından geçerdi. Kim odun almış, hanefe taşırdı. Çünkü niye? Çoluk büyüdü, ihtiyaç beş kuruş paraya boğaz dokluğuna. Gerçekten üzül, ona da çok üzüldüm. Akşam bacaklı gece kalktım lavaboya git, gideceğim, baktım iki bacağı sarkmış. O karı çekemiyor. Yanındaki çocuk küçük. Kız çocuğu başkasının kızı. Bir daha bacaklarını falan toparladım yukarı onun. Allah razı olsun. Bugün arayanlara hep bunu söylüyor. Melek diye bacaklarımı yukarı toparladı diye. Biraz önce de yemeğini yedirdim. Yemeğini kalkıp yiyemiyor. Yani ağır hasta değil. Belden yukarısı sağlam. Ama bacakları kıpırdatamıyor. Kendini yukarı alamıyor. Doktor da ona e, saat içinde dedi beş dakika egzersiz yapacaksın dedi yani. Bir saat, her saat içinde.
İşte bir akıllı insanın yanında olması lazım. Dersiniz ki çocukları yok mu? Var arkadaşlar. Ee, işte ya çocuklar onu götürecekler. Evde hasta kızı da var.
Burada var mı?
Yeşim hasta ya.
Ha.
Evet. Ya da çocukları götürecek onu. Bilmiyorum artık. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Hepimizin. Bana da soruyorsunuz çocuklar geliyor mu, gelmiyor mu yanan diye. Arkadaşlar çocukları ben getirmiyorum. Ben ameliyat olmadım. Ben kendi ihtiyaçlarımı karşılıyorum zaten.
Geziyor yani.
He, ameliyat olsam ama tabii o zaman çocuklarım gelmese ben dar, darılırım o zamanlara.
Bunda şey yok.
Ben gönül koyarım. O şey, ama şu an istemiyorum. Öznur olsun Oktay, Öznur'un kayınvalidesi. Melek diye Özür gelsin ben bakarım çocuklara. Yok dedim Fatma abla sakın perişan olmasına. İşe, Özür işte çalışıyor. Kimsenin işinden olsun ne gücünden olsun. Ben şimdi şu an iyiyim.
Ben bakarım.
Çok şükürler olsun. Şükür Usta zaten beni hiç yalnız bırakmıyor.
Yok ya. Ben dakika başı buradan.
Vallahi az önce yine el ayağı doktoru geldi. Yengem de biraz ona <laughs> diyor ki ya yeter diyor, yeter akşamdan beri dünden beri taşıdım buraya diyor. Yani hiçbir eksiğimiz yok. Çok şükürler olsun. Sadece morala ihtiyacımız var. Sizlerin duasına ihtiyacımız var. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Ne kadar dua etsem azdır. Böyle işte.